Merhaba, ben Hazan. ASELSAN Tekno Macera İzle Öğren serisinin yeni bölümüne hoş geldin. Çok büyük bir çekim gücüne sahip, içine düşen her şeyin görünmez olduğu bir alan düşünün. Işık bile ondan kaçamaz. İçine girdiği an görünmez olur. Böyle bir alan hayal edebiliyor musun? Sence bu ne olabilir? Eğer sen de benim gibi meraklıysan hemen öğrenmeye başlayalım. Bu bölümde evrenin en gizemli ve büyüleyici oluşumlarından birine, kara deliklere yolculuk yapacağız. Sen de gezegenlerin ve galaksilerin nasıl oluştuğunu veya yok olduğunu merak ediyorsun değil mi? Kara delikler bu merakımızı gidermemize yardımcı olacak en önemli gök cisimlerinden biridir. Peki nedir kara delikler? Kara delikler genellikle yıldızların son evrelerinde ortaya çıkarlar. Yıldızlar uzaydaki büyük lambalar gibidir. İçlerinde çok sıcak bir ateş vardır. Bu ateş yıldızların içindeki özel maddeleri yakar. Buna nükleer yakıt denir. Nükleer yakıt yıldızları ısıtır ve parlatır. Bir yıldız nükleer yakıtının tükenmesiyle çöker. Yıldız çökmesi astronomide nova veya süpernova olarak adlandırılır. Nova, bir yıldızın yüzeyindeki hidrojen yakıtının hızla yanması sonucunda meydana gelir. Bu olay yıldızın parlaklığını aniden arttırır. Süpernova ise yıldızın ömrünün bittiği evredir. Bu evrede yıldızın patlamasıyla birlikte büyük bir enerji açığa çıkar ve bunun sonucunda kara delik oluşabilir. Bir kara deliğin içine düşen her şey o deliğin ufku olarak adlandırılan belirli bir sınırdan geçtikten sonra içine çekilir. Kara deliklerin çekimi o kadar güçlüdür ki etraflarındaki her şeyi yutabilirler. Kara deliğin çekim gücünden ötürü ışık bile ondan kaçamaz. İşte bu nedenle kara deliktir. Kara delikler hakkında hala birçok gizem var. Çünkü içinde ne olduğunu bilmiyoruz. Peki ama kara delikleri nasıl keşfettik sence? İlk olarak bilim insanları yıldızları ve gökyüzünü inceleyerek kara deliklerin varlığını tahmin ettiler. Kara delikler ışığı emdikleri için gözle görülemezler ama etkileri gözlemlenebilir. Örneğin yıldızların etrafındaki radyo dalgalarını inceleyen bilim insanları gözlemlenebilen bu hareket sayesinde kara deliklerin izlerini sürdüler. Albert Einstein'ı tanıyorsun değil mi?
Einstein, uzay ve zamanın nasıl çalıştığını anlamak için genel görelilik teorisini geliştirdi. Genel görelilik, uzay ve zamanı büyük bir çarşaf gibi düşünmemizi sağlayan bir teoridir. Einstein bu çarşafın üstüne ağır bir cisim koyduğumuzda çarşafın büküldüğünü söyledi. İşte bu bükülme cisimlerin etrafındaki yolu değiştirir. Yani büyük cisimler çevrelerindeki uzayı ve zamanı bükerek gezegenlerin nasıl döndüğünü ve yıldızların nasıl parladığını etkilerler. Genel görelilik, kara deliklerin varlığını ve davranışını tahmin etmek ve anlamak için temel teorik bir çerçeve sunar. Diğer yandan kara deliklerin keşfi ve incelenmesi genel görelilik teorisinin birçok önemli yönünü doğrulamıştır. Kara delikler çok büyük kütlelere sahip oldukları için uzay zamanı yoğun bir şekilde bükerek etraflarındaki her şeyi içine çekerler. Bu nedenle Einstein'ın teorisi kara deliklerin varlığını tahmin etmemize ve nasıl çalıştığını anlamamıza yardımcı olur. Ayrıca uzay teleskopları sayesinde de kara delikler hakkında daha fazla bilgi edinmeye başladık. Bilim insanları gözlem ve matematikle bu gizemli nesneler hakkında daha fazla bilgi edindiler. Evet, kara delikler evrenin ilginç ve gizemli oluşumlarından biridir. Onları anlamak için daha çok çalışmamız gerekiyor. Ve belki de bir gün bu gizemleri sen çözersin. Videoyu beğenmeyi ve gelecek videolarımızdan haberdar olmak için bizi takip etmeyi unutma. Son olarak sana bir de sorum var. Sence kara deliklerin içinde ne var? Bir sonraki ASELSAN Tekno Macera videosunda görüşmek üzere.